Merhaba arkadaşlar, ismim Mutlu Karabaş, Türkçe Edebiyat öğretmeniyim. Size bu videomda arkadaşlar anı yani hatırayı anlatacağım. Dikkatle dinleyin. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar anı ifadesini kullandığımız zaman bir yazarın tanık olduğu, bizzat başından geçen olayı belli bir zaman geçtikten sonra kaleme almasıyla oluşan arkadaşlar edebi türe anı denmektedir. Demek ki tanık olması gerekiyor veya bizzat başından geçmesi gerekiyor ve onun yanında belli bir zaman geçmesi gerekiyor. Bu olaya bizler ne diyoruz arkadaşlar? Anı diyoruz. Bakınız şunu ifade etmek istiyorum. Günlükle arkadaşlar anıyı kesinlikle karıştırmayın. Günlük ifadesini kullandığımız zaman, bu kavram yani günlük, günce, günü gününe yazılmaktadır. Günü gününe, gününe nedir arkadaşlar? Yazılmaktadır. Arasındaki fark budur. Buna ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Tamam. Devam ediyorum. Burada baktığımızda anı ifadesini kullandığımızda arkadaşlar gerçek olaylardan esinlenmesi gerekiyor. Neymiş? Gerçek olaylardan esinlenmesi gerekiyor. Bu bir. Onun yanında arkadaşlar samimilik, içtenlik bu edebi tür için arkadaşlar çok önemlidir. Samimilik, içtenlik bu edebi tür için çok önemlidir. Ardından genellikle arkadaşlar, birinci şahsın ağzından, yazar kendisi anlattığı için birinci şahsın ağzından ne yapılmaktadır? Anlatılmaktadır genellikle. Ve bu anı türü arkadaşlar tarihe ışık tutar. Ardından tarihten ders çıkarmamızı sağlar. Ve burada baktığımızda kişilerin hayatlarını, tecrübelerini bizlere veya kitlelere ulaştırmak, duyurmak amacıyla ne yapılmaktadır? Anı, hatıra yazılmaktadır. Buna dikkat edelim. Peki tanımını yaptıktan sonra ardından günlükle arasındaki en büyük farkı söyledikten sonra arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Burada baktığımızda dünyamızda ilk olarak arkadaşlar Anabasis Ksenophon diye ne yapmıştır? Ksenophon diye arkadaşlar eseriyle karşımıza çıkmıştır. Bir de şunu söyleyeceğim. Göktürk anıtları bulunmaktadır arkadaşlar. Bu da bir yönüyle Türk Edebiyatı'ndaki ilk anı örneği olarak karşımıza çıkabilir. Ve şunu ifade edeceğim. Türk Edebiyatı'nda Babür Şah'ın yazmış olduğu eser nedir? Anı özelliği olarak karşımıza çıkar. İlk diye ifade ederiz. Kaynaklarımızda bu şekilde yer almaktadır. Ardından bir de Ebu Gazi Bahadır Han Şecere-i Türki adlı 17. yüzyılda yazmış olduğu nedir? Eseri vardır. Bu da anı özelliği gösteren bir eserdir. Evet. Dünyadaki ilk, Türk Edebiyatı'ndaki ilk Ebu Gazi Bahadır Han ifadesini kullandıktan sonra bizim Batı Edebiyatı'na geçtiğimizde arkadaşlar biliyorsunuz ki Batı Edebiyatı'nda, Türk Edebiyatı'nda, Batı Edebiyatı'nda, yani biz Batı Edebiyatı'na geçtiğimizde arkadaşlar nedir? Bir yönüyle Tanzimat Edebiyatı olsun, onun yanında Servet-i Fünun, Fecrati, Cumhuriyet, Milli Edebiyat dönemleri olsun. Bu dönemlerde de aynı şekilde nedir? Anı türünde eserler verilmiştir. Şimdi bakın. Ziya Paşa. Ziya Paşa ifadesini kullandığımızda Tanzimat'ın birinci döneminde karşımıza çıkar. Defteri Amal. Ardından Ahmet Mithat Efendi. Menfa. Ahmet Mithat Efendi'nin Menfa adlı eseri. Namık Kemal'in arkadaşlar Magosa Hatıraları sürgünde. Ahmet Rasim Gecelerim. Ahmet Rasim Gecelerim. Halit Ziya Uşaklıgil Servet Fünun döneminde Roma'nın babası olarak anılmaktadır kendisi. 40 yıl saray ve ötesi. Hüseyin Cahit Yalçın, Hüseyin Cahit Yalçın Servet Fünun edebiyatının kapanmasına sebep olmuştur. Edebiyat ve Hukuk adlı makalesiyle çeviridir aynı şekilde Fransız edebiyatından. Edebi Hatıralar, bir de Milli Edebiyat döneminde arkadaşlar kadın yazarımız Halide Edip Adıvar, Mor Salkımlı Ev. Bunlara nedir? Örnektir. Örneklerimizi ne yapabiliriz? Çoğaltabiliriz. Tamam. Evet arkadaşlar. Anı, hatıra ile ilgili söyleyeceklerim ve anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın.